Veliaht nasıl geçiyor?
Evet, devam et.
Reytinglerden başlayalım öncelikle.
Sağlam ilerliyor.
Hı hı.
Bu çok mutlu ediyor bizi.
Hı hı.
Yani bir anlık öyle sıçrama düşme olayları yok. O tatlı.
Hı hı.
Yani güzel.
Kalabalık da büyük bir kadrosu da var. Onlarla ilgili neler söyleyeceksiniz? Usta oyuncular da var. Onlarla çalışmak nasıl?
Az önce içeride bir arkadaşıma onu anlatıyordum. Setteydik. Yani kendi yakınlarında beni ağlatan insanlarla oynuyorum. Müthiş bir şans benim için.
Hı hı.
Vallahi böyle gerçekten Kızılcık benim üniversitemdi. Kızılcık Şerbeti. Burası yüksek lisansım oldu. Erkan abi, Ercan abi, Hazal, hepsi müthiş oyuncular. Çok dokunuş yapıyorlar benim şeyime de, aksıma da. Çok iyi gidiyor ya.
Evet.
Maşallah diyeyim.
Senin de oynadığın karakterler hep kendini gösteriyor. Hem Kızılcık Şerbeti'nde olsun hem Veliaht'ta olsun. Onlarla ilgili neler söyleyeceksin?
Ya farklı bir şeyleri oynamak istiyorum.
Kendi başarın.
Ona göre de seçiyorum. İşte Kızılcık Şerbeti de öyle, Metruk Adam da öyle, Veliaht da öyle. Tabii ki karaktere biz kan, can biz veriyoruz.
Hı hı.
Bizden tabii ki bir şeyler vardır. Ama ben de onlardan çok şey öğreniyorum. Yani dün bir şey yaparken, oynarken Erkan abi bir de şuradan bak bakayım dedi. Bir şey yaptım ve uyuyamadım eve. Çok yorgun olmama rağmen uyuyamadım. Çok şey öğreniyorum.
Harika.